Yunanistan'da yüz elli bin euroluk evleri iki yüz elli bin euroya satıyorlar. Kutu kadar evler bu fiyatı etmez ama böyle satıyorlar. Bu videoda hepinizin Golden Visa ile ilgilenen hemen herkesin ilk aklına gelen düşünce ve fikir ne kadar doğru, ne kadar yanlış, biraz ondan bahsedeceğim. Öncelikle malın fiyatı ihtiyaca göre belirlenir arkadaşlar. Burada böyle bir ihtiyaç var. Daha doğrusu kanunla belirlenmiş bir fiyat var. İnsanlar da buna ihtiyaç duyuyorlar ve piyasa buraya evrilmiş. Bu herkesin bildiği şeyi saklamanın bir manası yok. Evet, fiyatlar normalde bir, e, piyasa rakamlarına, Yunan piyasa rakamlarına göre bir biraz yüksek olduğunu tabii ki kabul ediyoruz. Ve ben benimle çalışan bütün herkese, bütün müşterilerime de ne kadar yukarıda aldıklarını da söylüyorum. Şimdi burada birkaç tane noktadan bahsedeyim size. Birincisi, e, projelerden aldığınız daireler komple sıfırlanmış daireler. Bütün binanın tadilatı vesairesi, yani aslında sıfır gibi bir daire alıyorsunuz. Şunu da söyleyeyim, Yunanistan'da sıfır ile sıfırlanmış daire arasında çok böyle ciddi bir fiyat farkı yok metrekare birim fiyatı olarak. O nedenle burada böyle çok büyük bir makas olmadığını size söyleyebilirim. Hepsi için söyleyemem ama en azından ben benim çalıştıklarım için öyle olmadığını söyleyebilirim. İkincisi, e, hazır üniteler alabilirsiniz. Hazır ünitelerden kastım da ofisten dönen ya da dükkandan dönen, e, yerler olabiliyor. Buralarda da şöyle bir avantaj var. Burada da metrekareler daha yüksek olduğu için işte seksen, yetmiş, doksan, yüz gibi metrekareleri, e, yenilenmiş eşyalı çoğunluğu alıyorsunuz. O zaman da yine normal rakama, e, yaklaşıyorsunuz. Buradaki işin, e, son kısmını söyleyeyim. A, Yunanistan, özellikle Atina bir Avrupa Birliği şehri. Avrupa Birliği şehri tabii ki bir Paris, bir Barcelona değil. Ama, e, fiyatlar oralarla mukayese edilmeyecek kadar uygun. Dolayısıyla, e, bir üç beş yıl, altı yıl içerisinde buradaki fiyatların da böyle kalması mümkün değil. E, bu da fiyatların şu andakine göre artacağını, e, söyleyebiliriz. Sözün özü şu, e, yüzde yüz şeyi yakalamanız mümkün değil. Ya bunu Yunan alsa kaça alır diyeceğiniz, e, fiyatları Golden Visa için yakalamanız çok mümkün değil. Bunu çok açık söyleyeyim. Ama en yakınını bulmak En ona uygun, yani gerçek rakama en yakın bir rakama bir şey, dair bir şey bulmanız önemli ki benim çalıştığım projeler, ünitelerde hep bu, bu kriteri baz alıyorum. Ayrıca Yunan alsa ne olur? Ee, bu arada Yunanistan'da yerel piyasa öyle çok acayip bir hareketli değil. Onu da söyleyelim. Yani bu alım yapılırken her videoda söylediğim, ha ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Kira getirileri olarak da bu aldığınız ünitelerde normal piyasa değerlerini yakalarsınız. Ee, o yüzden hani böyle büyük bir kayıp gibi de hani bu parayı çöpe mi atalım, iyi de Golden Visa alacağız diye çoğu ben duyuyorum tabii her gün. Böyle bir durum yok. Çöpe atılan bir para değil. Ama dikkatli olmakta fayda var. Her zaman belirttiğim gibi e, alacağınız proje ya da ünite her neyse tapusu, inşaat izni, her şeysinin hazır olması en en değerli e, bilgi şu anda. Atina'ya da nihayet yaz geldi bugün.